Olmaz.
Ben yapmıyorum en azından.
Uzun vadede bir takibi olacak. Onu da anlamış değilim. Yani bundan ne zaman emin olunduğuna karar veriliyor.
Ama onu o kadar fiyatı çıkarmayın.
Yanılma payı nedir?
Evet.
Yani şimdi bunlar da çok enteresan tartışma konuları.
Evet.
Ancak yani biz bir boşanma davasını aldığımız zaman dosyanın içeriğine bakıyoruz. Çocuk var mı, velayet, mal paylaşımı gibi dosyanın içeriğine bakarak bir rakam çıkartıyoruz ama
Peki bu özel hayata bir müdahale mi? Yani birisi sizi takip ettirmek için bir dedektif tutsa bu size göre bir avukat olarak özel hayata müdahale midir efendim?
şimdi takibin nasıl yapıldığı tabii ki de burada önemli.
Ve biraz evvel örnekte bizim takip ettiğimiz gibi diyelim.
Şimdi kamuya açık alanlarda yapılan takipler özel hayatın gizliliği kavramına girmezler. Çünkü yani bunu dedektif olmasa da herhangi biri de orada görebilir. Eşin kendisi de ya da takip ettirenin kendisi de görebilir.
Arkadaşı da.
Evet, dediğiniz gibi bir arkadaş görüp söylemiş de olabilir. Ancak bunun dışında insanların özel olarak bir araya geldiği ve özel bir şey konuşmak istedikleri alanlarda nedir? En çok yapılan herhalde tahmin ettiğim otellerde görüntüleme, kapalı alanlarda.
Kapalı alan.
Ben belki arabayı çektim kenara, orada özel bir şey konuşuyorum. Gelip orada bastığınız zaman bu özel hayatın gizliliğidir.
Kiminle konuşuyor? Onu sorabilir miyiz avukat hanıma?
Evet. Peki bir kafenin içerisi özel hayat mıdır?
İstediğim herhangi biri.
Özel hayat değil midir yani?
Neresi?
Değildir.
Bir kafenin içerisi, bir kafenin içerisi.
Kafe, kafe.
Hayır değil.
Değildir.
Değildir. Onun açık bir yer yani.
Değildir.
Efendim?
Neden efendim?
Kamuya açık ya.
Ama kamuya açık da...
Alışveriş merkezi kamuya açık.
Mehmet Bey.
Arabayı
Evet.
Mehmet Bey.
çektiğiniz deniz
Eğer bir kişi
Ya kamuya açıktan bu anlamda tam kastınız
kenarı da kamuya açık bir yerdir.
Ama oradaki bakın mekan olarak
nedir yani?
Kişiye özel alanın dışındaki her şey, her yer kamuya açık alandır.
algılanmasın. Hayır, kabul etmiyorum ben bunu.
Niye?
Hayır. Buradaki kamuya
şimdi Mehmet
Siz bir AVM'nin otoparkında bir erkekle oturursanız ve ben bunu resimlersem suç mudur?
açıklık, bakın. Bakın benim demek istediğim özel alanı mekan olarak değerlendirmemek lazım.
Evet.
Ben çok açık bir mekanda da bir kenara geçmiş gizli bir şey konuşuyor olabilirim.
Evet. Kiminle? Bir dakika, kiminle?
Peki şunu söyleyeyim.
Bakın herhangi biriyle özel bir şey konuşuyorum.
Hayır, herhangi bir, bakın şimdi, herhangi bir saniye, özür
O zaman biraz daha konuyu değiştirelim.
Bir işin pazarlığını yapıyorum bakın.
dilerim. Herhangi biriyle diyorsunuz tamam ama ben az önce Mehmet Bey'e bir şey söyledim. Birisi ispatı için şu gerekir benim gözümde. 3 ayrı zaman, 3 ayrı mekan, 3 ayrı kıyafetle.
O sizin gözünüzde ama.
Tamam. Ben sizi bir kere orada gördüysem zaten şey vermem.
Ya bunun bir dayanağı yok. Üç kere
Mehmet Bey,
Müşterime vermem.
Peki şunu sorayım o zaman
gördünüz gene değil.
Efendim?
size.
Üç kere gördünüz gene değil.
Yok.
Kamuya açık bir plaj.
Olur o zaman. Hı?
Plajda bir bayanın uygunsuz fotoğraflarını çekmek.
O suçtur ya.
Ama orası da kamuya açık efendim.
Bir dakika, şimdi orada çıplaklık var.
Ama çıplaklık var
Hayır.
Röntgencilik var orada,
ayrı.
Hayır, yok, olmaz.
suç var. Orada suç var.
Ama orada veya çıplak değil.
Hayır. Yani orada bir bikini var.
Çekiyorsunuz orada da.
Hayır, çekmem ben.
Ben Bir bayanı mı, bir bayanı, evli bir bayanı
Ama hayır, kamuya açık.
Hayır, bakın, bir ahlak vardır.
sevgilisiyle beraber mi çekiyorsunuz?
Ahlaki etikler vardır. Olmaz.
Ama ahlaki etik efendim kafede değişiyor.
Biz uyuyoruz. Biz buradaki arkadaşlar uyuyoruz.
Kafede değişime uğruyor,
Ben bunu anlamadım
Mehmet
plajda değişime
ya.
Bey, şimdi bakın.
uğruyor. Öyle mi?
Hayır, olmaz.
Öyle mi değerlendireceğiz?
Niye öyle? Öyle mi çalışıyorsunuz?
Hayır, hayır öyle değerlendirmeyeceğiz.
Evet, plajda bikiniylesin.
Dediğiniz cümleyi ben tam anlamadım.
Ben seni bikiniyle nasıl çekerim?
Bir
Çekemez misin?
Ben çekmem.
plajda bir bayanı, evli bir bayanı
Çekilir ama ben çekmem.
Bir yaptırımım var. Ne bu
sevgilisi olan
Yani ahlaktır, çekmem.
yani? Ne oluyor?
yabancı bir erkekle sarmaş dolaş samimi görüntüde çekersek suç mu?
Ahlak.
Soru bu mudur?
Nasıl?
Hayır, benim sorum çok net ve açık. Diyorum ki siz kamuya açık alanlardan bahsediyorsunuz. Bir kafede kamuya açık alan, halk sahilleri, halk plajları da
Evet. Evet.
Evet.
Orada çıplaklık var diyorum.
kamuya açık bir alan. Şimdi kafede çekilmeyen fotoğraf Plajda
Kafede çekilmediğini kim söyledi? Çekiliyor.
hayır, kafeyi diyorsunuz ki kamuya açık bir alandır diyor.
Ama açık alan, halka açık alan.
Çekerim.
Tabii.
Çekerim.
Plaj da kamuya açık bir alandır.
Tabii.
Evet doğru.
Ama bakın plajda çıplaklık var.
Yalnız çekemeyiz. Yalnız çekersek tetik olmaz
Hayır.
Çıplaklık var.
zaten.
Soner Bey bakın çıplaklık var diye bir şey.
Çıplaklık ama şimdi çıplaklık var diye bir şey olabilir
Hayır. Plajda bakın
Ama plaj
mi ya?
Hayır ben
plajda.
orası.
çekmem.
Ben kamuya açık alandan bahsediyorum avukat hanım.
Kadın bikiniyle niye çekeyim?
Tamam, kamuya
Plaj orası.
Haksız mıyım?
açık alan.
Yanlışsam düzeltin lütfen beni.
Çekebilir, o da çekebilir.
Plaj da kamuya açık alan.
Mehmet Bey, ben geçen hafta bir hava kuruşunda çalışan pilotun eşimden şüpheleniyorum dedi. Otelde dedi yer ayırtmışlar dedi.
Evet.
Biz o otele ekibimle gittik. Hanımefendi plajda öpüşürken çektik.
Evet.
Sarmaş dolaş çektik. Beyefendi getirdi. Elindeki belgelerini mahkemeye sundu. Anlaşma olarak hanımefendi mahkemeye çıkmak istemiyorum dedi. Bu sefer de bitsin bu iş dedi. Çekilir. Özel hayatın başladığı ve bittiği yerler var. İnsanlarımız ve bazı hukukçularımız özel hayatın başladığı ve bittiği yerleri bilmiyor. Şimdi anayasanın 20.
Nedir efendim sizden öğrenin?
maddesi.
Evet.
Şimdi insanların özel hayatı. Az önce dediniz ki bir kafede, bir restoranda çekilip çekilemeyeceği sordunuz. Eğer müşteri kafeye gidip de orayı kendine kapatır, orayı özelleştirirse orada resim çekilemez. Çünkü orasını özelleştirmiştir. Benden başka müşteri almayın demiştir. Orası özel hayattır.
Peki.
Ancak kamuya açık olan tüm yerlerde. Şimdi ben avukat hanıma bir soru soracağım. Türk Ceza Kanunu'nun 225. maddesi nedir? Biliyor mu kendisi?
Madde bazında maddeyi
Madde bazında ben söyleyeyim.
Madde
söyleyin bana, madde
Ben
bazında bu anlamda
madde
söyleyeyim tamam.
hatırlamıyorum.
ezbere bilmem mümkün değil.
Evet.
225. madde hayasız yaşamdır. Hayasız yaşam nedir? Şimdi daha önce de Başbakanımız da bir görüntülerle ilgili özel hayat insanın ailesiyle olur dedi. Şimdi özel hayat anayasada ailenin korunmasına dair zaten anayasa 20.
Evet.
maddesi bunu öngörüyor. Ailenin korunması. Bana iş geliyor. Ben işi alıyorum. Almış olduğum işte. Avukat hanım az önce sordum cevaplamadı. Kiminle arabayı sağ tarafa çekti veya bir otoparka çekti dedim. Eğer orada beyefendinin eşi değil de sevgilisi ise öpüşüyorsa ben sevgilisiyle onu çekerim. Çünkü o anda beyefendi Türk Ceza Kanunu 225. maddesine göre hayasız yaşamdan suç işliyor.
Evet. Peki burada hemen telefon hattımızın diğer ucunda Cezmi Bey var. Bir dedektif mağduru kendisi. Kendisine bir iyi akşamlar diyelim. Neşter'e hoş geldiniz Cezmi Bey.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Bir dedektif mağduru olduğunu ifade ettiniz. Neler söyleyeceksiniz?